Merhaba değerli yatırımcılar. Bugün dört Mayıs iki bin on altı ve önemli verilerin olduğu bir gündeyiz. Hepinize bol ve hayırlı kazançlar dileyerek güne başlayalım. Evet, e, enflasyon baz etkisinin hissedileceği son ay Nisan. E, gıda fiyatlarının düşüşünün devam etmesiyle birlikte altı nokta elli yediye geriledi enflasyon biliyorsunuz. Gıda fiyatlarında aylık bazda yüzde bir nokta kırk sekiz düşüş yaşanırken kırmızı et fiyatlarında yapılan düzeltmenin etkisi görülmeye devam etti. Çekirdek tüfede ise yüzde dokuz nokta elli birden yüzde dokuz nokta kırk bire sınırlı bir geri çekilme var. Aslında çok daha fazla çekilmesi gerekirdi biliyorsunuz, bu dönemde gıda ucuzluyor. Çekirdek tarafındaki iyileşmenin sınırlı kalması Merkez Bankası'nın hareket alanında, e, kısıtladı diyebiliriz. Çekirdek ile manşet arasındaki makasın artması Merkez Bankası'nın sadeleşme adımları ölçülü olmaya devam ettirecektir. Merkez Bankası'nın eli şu an zayıflamış oldu. Nisan ayı P P K toplantısında, e, Merkez Bankası'nda üst bant, üst bantta elli baz puan, e, daha indirim yapılması söz konusu. Evet, V I X endeksindeki yükseliş ve riskli varlıklardan kaçış ile hisse senedi piyasalarında ciddi bir satış var. Atlanta Fed Başkanı Dennis Lockhart, Fed'in bu yıl faiz oranlarını iki kez arttırmasının kesinlikle mümkün olduğunu, ancak bunun, e, verilerin ekonominin güçlendiğine işaret etmesine bağlı bulunduğunu da ekleyerek, e, söyledi. Nisan ayı F O M C toplantısından sonra yapılan açıklamanın Fed'in Haziran ayı toplantısına bir faiz arttırımı için iyi bir konumlandırma belirlediğini gösteriyor. E, bugün A-, Amerika Birleşik Devletleri'nde özel sektör istihdam rakamları var. Önemli biliyorsunuz. Bu, e, tarım dışı istihdamın öncü rakamları olarak, e, sürekli söylerim. E, biliyorsunuz her ayın ilk cuması tarım dışı istihdam var. Ve onun iki gün öncesinde de A D P yani özel sektörün tarım dışı istihdamları açıklanıyor. Bugün o gün işte, e, saat, e, on beş on beşte Türkiye saatiyle üçü çeyrek geçe gözümüz A D P tarım dışı istihdam verisinde olacak değerli yatırımcılar. Bundan sonra saat on yedide yine önemli, hatta bazen A D P tarım dışı istihdamdan daha fazla etkili olan I S M imalat satın alma var, e, saat on yedide. Yine yarım saat sonrasında ham petrol stokları Amerika Birleşik Devletleri'nden petrol fiyatlarını direkt, e, etkileyen bir veridir. Ve, e, bu verileri lütfen not alın, e, ve o saatlerde mümkün olduğunca, e, irtibatta kalmaya çalışın bilgisayarınızda, çünkü gerçekten para kazanmak için önemli bir fırsat, e, turu olacak. Bugün verilerin, e, bolluğu çok çok önemli fırsatlar yaratacak değerli yatırımcılar. Evet, e, Fed'in dedik, e, Haziran ayı toplantısında bir faiz arttırımı yapması, e, yüksek ihtimale bağlanmaya başladı. E, ve bugünkü özel sektör istihdam rakamları, e, aslında bunun içinde bir, e, izlenim yaratacak diye düşünüyoruz üzerimizde. Cuma günü açıklanacak veri öncesi çok önemli bu A D P. Bir önceki ay imalat sektöründe işe alımların çok düşük kaldığını gördük. İmalat sanayindeki gelişim dikkatle izlenmeye devam edecek ve Haziran ayındaki faiz arttırımı için de bize bir ipucu verecek diye düşünüyorum. F O M C sonrasında e, Euro dolarda e, biliyorsunuz e, belirli bir dolar kaybından kaynaklanan yükseliş yaşanmıştı. E, ve çok sert yükselen Euro dolar belli bir kar realizasyonuyla gevşeme gösterdi. dokuz ay sonra yeniden bir on altı seviyelerini test etti değerli yatırımcılar. Tam dokuz ay sonra e, bir on altıyı gördü. Tutunamadı evet ama test etti. Dolardaki toparlanmayla beraber geri çekildi Euro. Gün içerisinde Amerika'dan açıklanacak olan A D P tarım dışı istihdam verisi çok önemli olacak. Son dönemlerde art arda gelen kötü veriler sonrasında e, sıkıntı yaşayan dolar A D P verisinden gelecek olumlu haberlerle tekrar kafayı yukarıya çevirebilir. yüz doksan altı bin olan beklentinin üzerinde gelebilecek rakamlar e, inanın beş yüz bile üzerinde gelse yeterli olacak e, ve olumlu havaya dönebilir. bir on dört altmış, bir on dört yirmi, bir on üç seksen seviyeleri sırasıyla bizi bekleyen destekler. Negatif senaryoda, yani kötü gelecek bir veriden sonra e, bir on altı yirminin geçilebilmesi halinde bir on yedi elli, evet yanlış duymuyorsunuz, bir on yedi elli seviyesine kadar bir yükseliş pek de sürpriz olmayacak Euro dolarda. Tabi bu verilerin e, olumsuz gelmesiyle ancak olabilecek bir senaryo değerli yatırımcılar. Dolar Türk lirasında ise enflasyon sonrası görülen geri çekilme kısa sürdü. Yeniden iki seksenin üzerine hızlı bir yükseliş gerçekleşti. iki seksen beş önemli direnç olmayı koruyor. Bu seviyenin üzerinde iki seksen altı yirmi var. iki seksen altı yirminin üzerinde kalıcılık sağlanırsa dört saat ve üzeri, e, bir kalıcılık. Geri, e, iki seksen yedi ve iki seksen sekizi görebiliriz. Eğer geri çekilmeler yaşanırsa iki seksen üç seksen ki tabi bu geri çekilmeler yine, e, Amerikan verilerinin olumsuz gelmesiyle olabilecek. Onu lütfen, e, bir kenara not alın. iki seksen üç seksen ve iki seksen bir elli seviyelerini takip edeceğiz. Kurdaki yükselişin endeksteki satış sonrası yabancıların T L pozisyonları sonlandırıp dolara geçmesinden kaynaklandığını da söyleyelim. Yani, e, bu, e, kurun, e, aslında T L satılıp dolar alınmasıyla oluştuğu, e, aşikar. Mayıs'ta sat, e, git bu sene gerçekleşecek gibi görünüyor. Endekste, e, genelde Mayıs'ta çıkışlar olur. Yine bu sene aynısı olacak gibi görünüyor. E, bu da bize yetmiş dokuz bin beş yüz seksen bin bölgesinde, e, önemli bir desteğin kırılabileceğini söylüyor. Bu seviyenin sa-, e, altında satış baskısı gelecek ve bu seviyeden gelen tepkilerle, e, eğer alım gelirse seksen üç bin yedi yüz ve seksen dört bin dört yüze yeniden çıkış yaratabilir endeksler. Çünkü Türk, e, borsası hala iştahları kabartıyor. Üzerinde çok rahatlıkla oyun oynanabilen bir borsamız var maalesef. E, yabancılar bu fırsatı, e, genellikle iyi değerlendiriyorlar. Endeksin iki günde yüzde beşin üzerinde değer kaybettiğini de, e, buradan hatırlatmış olalım, e, borsa severlere.
Ee, evet, sterline geçelim. Sterlinde geride kalan biliyorsunuz İngiltere'den açıklanan imalat P M I verisi elli baz puanın da altında kırk dokuz nokta iki olarak açıklanmıştı. Ve beklentilerin altında kalan verinin ardından paritede hareketlilik tüm gün boyunca e, vardı. Yüksekti volatilite, dolardaki değer kaybı ile birlikte sert yükseliş fırsatı bulan parite bir kırk yedi seviyenin üzerinde kalamadı. Yeni günde de gözler doların küresel piyasadaki değerinde olur. İngiltere'den açıklanacak inşaat satın alma müdürleri endeksi de gün içi fiyatlamalarda etkili rol oynayabilir. bir kırk altı altmış seviyesinin önemli bir direnç haline geldiği parite bir kırk yedinin üzerinde kalması halinde dört saat ve üzeri tekrar bir kırk sekiz seviyelerini bize gösterebilir. Ancak Amerika'dan gelen veriler olumlu olursa, beklentiyi karşılarsa diyelim, geri çekilmelerde bir kırk beşin altındaki kapanışlar bizi bekliyor. bir kırk dört elli ve bir kırk dört desteklerine kadar bir geri çekilme olabilir. Ee, hiç de sürpriz değil, hazırlıklı olmanızı öneriyorum. Sarı belaya gelelim efendim. Altın ee, yine e, biliyorsunuz geçtiğimiz hafta yaşanan sert yükselişten sonra tepki satışlarının devam ettiğini gördük. Ancak bin iki yüz yetmiş sekiz desteğin üzerinde kalındığı sürece satışlar sınırlı olur. bin iki yüz yetmiş sekiz seviyesinin kırılması halinde bin iki yüz yetmiş üç e, yeni bir e, alım fırsatı seviyesidir değerli yatırımcılar. Bugün gelecek olan A D P tarım dışı istihdam verisi ise altın fiyatlarında belirleyici olacaktır. Açıklanan verinin beklentiyi karşılamaması durumunda e, sarı bela altında yukarı yönlü hareketin devam ettiğini göreceğiz. Biliyorsunuz size e, altın fiyatları bin iki yüzlerdeyken, bin iki yüz onlardayken altın lobisinin iyi çalıştığını ve altın fiyatlarını yakında bin üç yüz dolarlarda görebileceğimizi söylemiştim. Videoları silmiyoruz. Hepsi YouTube'da var. <laughs> Orada görebilirsiniz. Ve e, zaman zaman buna gelen tepkiler olmuştu değerli yatırımcılar. Altının bin yüzlere geri dönmesi gerektiğini ve düşüş olacağını, lobinin buna herhangi bir etki sağlayamayacağını iddia eden mailler aldım. E, aslında ekonomide iddialı olunmaz. Onu söyleyeyim. E, benim dediklerim de çıkmayabilir. Sizin dedikleriniz ve düşünceleriniz de çıkmayabilir. Bunu bir kenara alalım. Ama duyumlar e, önemlidir değerli yatırımcılar. Unutmayın ki bizim bulunduğumuz konumda birçok yatırım danışmanı, birçok ekonomist var e, ve her ülkeden sıcak sıcak haberleri alma şansımız oluyor. E, birkaç değişik önemli konumda aldığımız haberleri birleştirdiğimizde puzzle'lar bize büyük resmi gösteriyor. Benim burada yapmış olduğum yorumlarda e, siz arkasında bir şeyler olduğunu tahmin etmelisiniz. E, hani hepsi tutacak diye bir şey yok ama genelde yüzde seksenin altına da düşmüyoruz gördüğünüz üzere. Ve altın e, gerçekten bin üç yüz beşin kıyısından döndü e, ve tekrar oraya çıkarılmak için gereken yapılacaktır. Bunu niye söylüyorum? E, reelde altın yatırımı yapan çok yatırımcı var ve beni dinliyorlar. E, Forex ile Binary ile hiç alakaları yok. Direkt altın alıp satanlar var, sarraflar var, kuyumlar var, kuyumcular var.
E, aslında ben onlara hep öneriyorum değerli yatırımcılar. Eğer e, altın işindeyseniz, e, profesyonel olarak altın alım satımı yapıyorsanız sizin mutlaka e, bizim tarzımızda bir şirkette hesap açmanız çok çok önemli. Çünkü piyasayı çok daha yakından takip edebilirsiniz ve bu takibi de e, çok olumlu sonuçlandırabilirsiniz. Değerli yatırımcılar, sizi büyük zararlardan koruyabilir. E, buradaki takipleriniz, bunu bir kenara yazın diye e, tekrar uyarayım. Daha önce de e, böyle bir uyarı yapmıştım. E, ve yirmi otuz kadar e, kuyumcu arkadaşı kazandırmıştık F Trade'de. Yine e, bu hatırlatmayı yapayım. Evet, petrole gelelim. Petrol biliyorsunuz bugün yine e, ham petrol açıklanacak. Amerika Birleşik Devletleri'nde stoklar açıklanacak. Önemli bir e, veridir. Petrol fiyatlarındaki sert satış hareketinin hakim olduğu bir gündü dün e, ve Doha toplantısından e, sonra yükselen varil fiyatı dün sert düşüş kaydetti biliyorsunuz. Piyasalarda devam eden küresel arz fazlası ve dolardaki değer kazanımı bu düşüşün e, sebepleri arasında. Petrol fiyatlarının önümüzdeki süreçte seyrini belirleyecek gelişme ise e, iki Haziran'daki OPEC toplantısı. Şimdi birini atlattık, <laughs> bir ikincisi var. Ümit bitmiyor ve e, beklenti satışı da bitmiyor değerli yatırımcılar. Bakalım e, yani birinci toplantıdan on yedi Nisan'dan iki Haziran'a fikrini değiştiren olacak mı? Orası önemli bir. İki, yine bu arada e, acaba talep gelecek mi petrole? Bu da önemli. Çünkü talep olmadığı sürece benim iddiam hep budur. Bu bütün branşlarda, ya sadece petrolde değildir. Elma, armut da satsanız talep olmadığı zaman fındığı da biliyorsunuz. Biliyorsunuz fındığa bir talep olmadığı zaman fiyatların ne kadar düştüğünü Karadeniz'de olanlar çok iyi bilir. E, yerlerde sürünür. E, işte domates üreticileri domatesleri denize döker. Biliyorsunuz Türkiye'de yaşanan şeyler bunlar. Fiyatları yükseltmek için. Yani burada da şöyle bir durum var. E, gerçekten petrolde sıkıntı var. Çünkü alıcı yok efendim. Yani talep yok eskisi kadar. E, üretimin artması, e, göstergelerin ke- kendini bulması ancak e, petrol ihtiyacını ortaya çıkartacaktır. Ama e, yine de e, bunu daha önce de söylemiştik. Zorlamayla da olsa elli doların üzerine bunu getirmeye çalışıyorlar. Bunu başarmaları çok zor değil. Yapacaklar, ancak el birliğiyle yapacaklar. E, bundan ötesi de biraz karanlık. Çok zannetmiyorum altmış dolarları görebileceğimizi birkaç ay içerisinde. Evet, Körfez ülkeleri arasında e, sıkıntı var. İran'la Körfez e, anlaşamıyorlar. E, İran çünkü biliyorsunuz e, baştan tavrını koymuştu. Ve toplantı tarihine kadar yapılan açıklamalar anlaşma çıkıp çıkmayacağı konusunda öncü göstergeler olarak önümüze düşecek. Biz de buradan anlayacağız, tahminlerimizi sizinle paylaşacağız. Teknik olarak yeni günde satıcılı bir gün, e, başlangıç oldu. kırk dört elli desteği takip edilmeli. Kırılması durumunda kırk dört seviyesi hedeflenecek. Yükselişlerde kırk beş seksen, direnç aşılırsa kırk altı kırk. Tabi bu Brent petrol, tamam mı? Yani bu e, önemli söylüyorum. Çünkü ham petrol bunun yaklaşık bir buçuk dolar altındadır. E, lütfen bunları e, karıştırmayalım. İşlem yaparken zarar görebilirsiniz değerli yatırımcılar. Evet, e, biraz haberlere bakarak yine gündemi e, kapatacağız bugün piyasaya bakışı. E, haberlerde yine e, bizim aslında burada verdiğimiz özetler e, geçiyor. Ancak özel haberleri de sizinle paylaşıyorum. Hindistan altın talebi ikinci çeyrekte azalabilir. Evet, bu e, altın için önemli bir haber değerli yatırımcılar. Okuyalım sizler için. Bloomberg'den okuyorum. Dünya altın talebinde ikinciliğe sahip Hindistan'da altın alımları yerel fiyatlardaki artışın iki yılın zirvesine çıkmasıyla gelecek hafta gerçekleşecek bir festival ve gelecek ayki düğünler için yapılacak alımların engellenmesi nedeniyle iki bin on altı yılının ikinci çeyreğinde daralabilir. All India Gems e, Federasyon Yöneticisi Bahrah e, Bamalva, e, herhalde böyle okunuyordur, göre Nisan-Haziran döneminde alımların miktarı Ocak-Mart dönemindeki yüz yirmi beş tondan yaklaşık yüz tona gerileyebileceğini söylemiş. Bir önceki yılın Nisan-Haziran döneminde alımlar yüz elli dört nokta sekiz ton düzeyindeymiş. E, değerli yatırımcılar, yaklaşık elli beş ton geçen seneye göre, geçen döneme göre daha az bir talep gerçekleşiyor Hindistan'dan. Evet, bu önemli bir haber altın için. O zaman altın e, lobisinin biraz daha fazla çalışması gerekir. bin üç yüzün üzerine taşıyıp orada kalabilmesi için bu haber gerçekten önemli. E, Bombay'daki fiyatlar bu yıl yüzde yirmi bir yükseldi ve pazartesi günü Mart iki bin on dörtten bu yana görülen en yüksek seviyeye tırmandı. dokuz Ma-, e, Mayıs Akshaya Tritiya Hindistan müftüsünün çoğunluğu tarafından altın almaya en elverişli ikinci gün olarak görülüyor. Mamalva, normalde insanlar siparişlerini önceden veriyorlar ki böylece altın fiyatını sabitliyorlar. Ancak bu yıl böyle olmadı. Fiyatlar en yüksek seviyesinde, bu yüzden insanlar altın almaktan kaçınıyorlar şeklinde görüşünü bildirmiş. Ama bu haber çok da doğru olmayabilir, yönlendirme haberi olabilir. Şimdi altın bin dokuz yüz iken de Hindistan yine yüz yüz elli ton alıyordu. E, bin üç yüzü pahalı bulup almamak çok mantıklı bir şeydi. Çünkü onlar bunları kullanıyorlar bu festivallerde, düğün zamanlarında. Geleneksel olarak düğünlerde ortalama yirmi kilo altın takılıyor değerli yatırımcılar. Bu önemli bir e, rakam. Hani, e, işte düğün var ama altın pahalı ben takmayayım diye bir e, anlayış pek mümkün görünmüyor bana göre ama e, yönlendirme haberi değil ise altın fiyatlarında sıkıntı yaratır. E, bu talep azlığı, onu da söylemek lazım. E, evet, e, bir haber daha görmüştüm. Evet, küresel piyasalarla ilgili bir haber. Bu önemli. Bunu da sizinle paylaşıp e, vakti, daha fazla vaktinizi almayacağım değerli yatırımcılar. Küresel piyasalar büyüme endişeleriyle geriledi.
Ee, Amerika Birleşik Devletleri hisse senetleri küresel hisseleriyle birlikte düştü. A B D hazine tahvilleri dolar ile birlikte cansız küresel ekonomik büyümenin riskli varlıklara satışa yol açmasıyla yükseldi. S and P beş yüz petrol fiyatlarının varil başına kırk dört doların altına düşerek enerji hisselerini Mart ayından beri en düşük seviyesine çekmesiyle üç haftanın en düşük seviyesine geriledi. Finans sektörü U B S A G'nin e, karının tahminleri tutmamasıyla gerileyerek Avrupa'nın ana hisse senedi endeksinin kayıpını üçüncü güne taşımasına neden oldu. Amerika Birleşik Devletleri on yıllık tahvil faiz iki haftanın düşüğüne geriledi. Dolar bir yılın dibinden sıçrarken Avustralya doları Merkez Bankası'nın beklenmedik bir şekilde faiz oranlarını indirmesiyle sert düşüşler yaşadı değerli yatırımcılar. Hepinize bol ve hayırlı kazançlar diliyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.